Kahramanmaraş İstiklal takımında forma giyen İzmitli kardeşimiz, orta saha oyuncusu Kerem Yıldırım da çok zor anlar yaşadı. Enkazdan çıktı kendi imkanlarıyla. Bizler de Nokta Medya olarak Akmeşe'deyiz. Kara Abdülbaki köyündeyiz ve aile evindeyiz. Baba evindeyiz. Kerem'le birlikteyiz. Kerem, ilk önce bize bu fırsatı verdiğin için sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi. Buraya kadar ayaklarınıza sağlık, geldiniz, aradınız. Zaten aileme de ulaşmışsınız. Ben o enkaz altındaki, daha doğrusu oradan kurtulduğumda. Teşekkür ederim her şey için.
Bizler teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun. Ulusumuzun da başı sağ olsun. Sizlerin de başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarınızı kaybettiniz ve çok yoğun bir süreç geçirdiniz. Travmalı bir süreç geçirdiniz. Deprem zamanı, deprem anında neler yaşandığını bize paylaşabilir misin sevgili Kerem?
Abi öncelikle şöyle söyleyeyim. O an zaten direkt hani daha önce de deprem olduğu için hani ara ara sallanmalar olduğu için çok hani kale almadık diyebiliriz. Ama ondan sonra çok şiddetli bir şekilde devam ettiği için şoka uğradım. Daha doğrusu kendimi teslim ettim diyebilirim Rabbime. Ama on sağ olsun buradan hani ismini de söyleyeyim, Cem Hocam seslenmesi bana Kerem diye seslenmesi beni tekrardan hani umutlandırdı. Direkt zaten kaçtım onun odasına. Öyle kurtuldum diyebilirim. Ondan sonra zaten şöyle söyleyeyim. Aşağıdan gelen seslerden sonra haber geldi. Bir 5 dakika sonra 4. kattan aşağıya doğru inip oradan camdan aşağı atlayarak kendimizi kurtardık diyebilirim.
Şimdi deprem zamanında sizin kaldığınız yurt 6 katlıymış.
Evet.
Aşağıdaki 3 katı çökmüş. Siz aslında bakılırsa hani 4. ya da 5. kattayken normale göre 1 ya da 2. kat seviyesine inmişsiniz.
Evet.
Oradan atladınız mı peki siz?
Şöyle abi, 6 katlı binaydı zaten. Dediğin gibi hani ilk 3 kat tost oldu. Direkt hani battı. Sandviç gibi oldu. Ondan sonra işte zaten biz 4. kata kadar merdivenle indiğimiz için 4. katta zemin haline gelmiş oldu. Ondan sonra biz tabii ön tarafta inemedik. Arka taraftan bir atlama yeri vardı. 4. taraftan bir arkadaşımızın odasının camından atlayarak oradan da direkt zemin katı aşağılara atlayarak bir şekilde kendimizi kurtardık diyebilirim.
Şimdi atladıktan sonra ve daha doğrusu biraz daha şok atlattıktan sonra ilk aklınıza ne geldi? Ailenize ulaşmak mı, bir sağlık kurumuna koşmak mı ya da arkadaşlarınızı enkaz altından almak için mücadele etmek mi? O an neler oldu? Hemen akabinde, yani kendi tansiyonunuzu düşürdükten sonra ne yaptınız?
Ya benim açıkçası o şoku atlattığım gibi telefonu elime alıp hocamın odasına gittim. Hocamın odasında da zaten benim ortanca abim itfaiyeciydi. Ayakta olduğunu bildiğim için direkt onu aradım. Hani ailemin kalktığında öğreneceği için hani nasıl bir tepki verebileceğini düşünemiyorum bile. Az çok tahmin edebilirsin. Sonuçta anne baba uzaktayız.
Çok iyi.
Ondan dolayı ben de ama haber verdim, iyi olduğumu söyledim. O an zaten verdikten sonra hatlar kapandı. Hiç kimseye hiçbir şekilde ulaşım sağlanamadı. Ondan sonra zaten dördüncü kata indiğimde arkadaşlarımın çığlıkları bizi komple maalesef psikolojikmen Yitirdik yani psikolojimizi yitirdik o an. Ondan sonra da maalesef kendi hayatımıza öncelik olduğu için kendimizi dışarı attık. Ondan sonra tekrardan kendimize geldikten sonra arkadaşlarımıza bir umut, moral olmak amaçlı onların yanında olmaya çalıştık.
Evet, bir de dönüşünü anlatabilir misin? Çünkü senin çok yakın arkadaşın Mehmet Avcı bu konuda galiba biraz yardımcı olmuş sana.
Evet.
O süreçte dönüş için nasıl bir pozisyon aldınız?
Şimdi şöyle benim takımdan samimi olduğum bir arkadaşım vardı. Enkaz altındaydı. Daha yeni nişanlanmıştı zaten. Ailesi haber alamadığı için ailesi sabah 11 gibi yola çıkmış Ankara'dan. Biz bunu sonradan öğrendik. Ondan sonra arkadaşımı da saat 12,5 saat aradan sonra enkazdan çıkarınca gerçekten de hani Allah bir güç vermiş ki muazzam çıktı. O şoku da atlattıktan sonra hastanede tedavisini olduktan sonra yanımıza geldi. Biz ayrılmıştık tesisimizin oradan. Ondan sonra ailesi gelince Allah razı olsun buradan da dile getiriyorum ailesine. Beni bırakmak istemediler. Ankara'ya kadar götürmek istediler. 7 kişi bir arabaya sığabildik. Uzun yolculuk yaptık. Kırşehir'e kadar geldiğimizde Ankara'ya geçerken Enver kardeşim biraz daha rahatsızlandı. Ağrıları çoğaldı. İster istemez hastaneye kaldırmak zorunda kaldık. Hastaneye kaldırınca da zaten o ana kadar çok telefonum hiç susmuyordu. Mehmet abim sağ olsun. Kocaelispor zamanımdan beri her zaman yanımda oldu. Maddi manevi hep destekçim oldu. O anda ya haber verince benim de ricamla birlikte hiç yani düşünmeden direkt geldi, beni aldı. Sakarya'ya kadar da evime kadar da getirdi yani.
Kahramanmaraş'taki yöneticileriniz, başkanlarınız ya da oradaki kulüp içerisinde devam eden süreçte size ulaşan oldu mu? Sizin durumunuzu öğrenmek için sizden bilgi almak isteyen oldu mu?
Yok, maalesef şöyle dile getireyim bunu. Zaten sezon başından beri süregelen bir sıkıntımız vardı. Manevi olarak, maddi değil, maddi olarak aynen.
İlgisizlikten bahsediyorum.
Maddi olarak bir sıkıntı yaşatmadılar bugüne kadar ama manevi olarak hiçbir gün o güveni hissedemedik onlardan. O sorumluluğu da alamadık. O yüzden yani o günü de zaten deprem yani tabii ki de sadece bize olan bir şey değil. Tüm herkesin ailesi var, çoluğu çocuğu var ama o günden sonra da hiçbir zaman hani hala bugün oldu. Hiçbir şekilde hani ne takım kaptanımıza ne takımımızdan birine arkadaşlarımız hastanede yatan var, yoğun bakımda yatan var. Hiçbir şekilde ulaşım sağlanamadı yani. Buradan da bunu dile getirebilirim.
Şimdi kaybettiklerimiz de oldu tabii ki.
Evet.
Haberler nedir? Son durum nedir? Ne geldi en son? Senin elindeki bilanço ne?
Şöyle Hakan abimizi kaybettik. İlk gün Taner abimizi kaybettik. Enkazda kalan Saruhan vardı. Hala maalesef enkazda çalışmalar durdurulmuş. Gün aydınlığında yapılacakmış. Kaan kardeşimiz var. Yalova'dan devre arası gelmişti o da. O da şu an ameliyata girmiş. Hayati tehlikesi yok. Bir de Aynen kaleci.
Kaleci değil mi? Kaan Parıltan, evet.
Evet. Bir de Burhanettin vardı. Geçen seneden de zaten hocamızın öğrencisi, bizim de eski takım arkadaşımız. O da enkazdan çıktı ama beli ve kolu kırıktı. Sağ tarafını hissetmediğini söylemiş bilinci açıkken. Şu anda zaten diyalize bağlı yoğun bakımda. En son aldığım bilgiye göre de kolunu kesmek zorunda kalacaklarmış doktorlar. Öyle söylemiş. Hani söyleyebileceklerim bu kadar maalesef.
Şimdi sallandık. Sen bir müddet odada mı kaldın o sırada? Hatta görüntülerin de var senin o anda.
Dedin ki kendimi Rabbime teslim ettim. Cem Hoca'yı bu anlamda da öne çıkardın. Kendisiyle görüştün mü daha sonradan Cem Hoca'yla? Onlar o devam eden süreçte nasıl şekil almışlar, nasıl bir yol izlemişler?
Şimdi şöyle ilk an zaten ben neye uğradığımı şaşırdım. Artık saniyesini zaten hesaplayamıyorsun, dakikasını hesaplayamıyorsun. Ben o an şoka uğradım. Hani teslim etmiştim. Sadece bekledim. Hani ne denir bilmiyorum ama bekledim sadece. Ondan sonra Cem hocamın o Kerem diye seslenişi beni hayatı tekrardan bağladı diyebilirim. Ondan sonra işte onun yanına gittim. Cem hocalarla birlikte herkes, Barış abi olsun, takımdan 3-5 arkadaşımız daha olsun. Hep beraber çıktığımızda birlik olduk. Zaten biz sezon başından beri sadece takımımız adına birlik beraberliğimiz vardı hocalarla. Başarı da bu yüzden gelmişti zaten. Ondan dolayı ondan sonra zaten hep bir hareket ettik. Arkadaşlarımıza hep birlikte enkaz altındaki arkadaşlara çalışma yaptık. En son bildiğim kadarıyla da herkes memleketlerine sağ salim ulaştı.
Enkaz altında kalanlar dışında ve rahmetler dışında. Allah seni ailene bağışladı sevgili Kerem. Seni bize bağışladı, şehre bağışladı. Bu anlamda ne kadar dua etsek azdır. Tabii ki sen şu an nefes alıyorsun, belki hayata dair umutlusun ama içindekileri yaşayan bilir derler ya, ateş düştüğü yere yakıyor derler ya. Bilmiyorum. Yani o anki, şu anki duygularını son olarak alalım.
Şu anki hani yaşayan bir ölü diye bir tabir vardır. Gerçekten de oyuz. Çünkü hani yaklaşık 6-7 aydır beraber kader birliği yaptığımız insanlardan birkaçını kaybettik. Birkaçı rahatsız, hani ağır rahatsızlıkları var. O yüzden hani şu an hani bir duygu hani kalmadı. Şey yapamıyoruz. Psikolojimiz yok. Evet, bedenen iyi olabiliriz, iyi gözükebiliriz ama maalesef içimiz gerçekten de yanıyor. Yani yaşayan bilir gerçekten de psikolojimiz kalmadı.
Yaşayan bilir, evet. Ben Fahri abiyle şöyle alırsam zahmet olmazsa. Fahri abi de sevgili Kerem'in babası. O da oğlu için çok mücadele etmişti. Hem Kocaeli Spor yıllarından hem devam eden kariyerinde Kerem'in. Fahri abi geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ulusumuzun başı sağ olsun abi. Senin duygularını alalım.
Hoş geldiniz.
Her şeyden önce Kerem'e kavuştunuz ama genel olarak neler söyleyeceksin?
Vallahi şimdi sabah 5.30'da İstanbul'daki kayınçomuzu aradıktan sonra ben hemen televizyonu açtım. Televizyonu açtıktan sonra Maraş'taki şeyi görünce telefona sarıldım. Telefonu aradım, Kerem'e ulaştım ama yani ya 5 ya 10 saniye Kerem baba bir şey diyor ama bir daha ses soluk kalmadı. Ondan sonra bizi bir aldı telaşe.
Tabii.
Dışarıda mıydı, içeride miydi? Yani o şekilde.
Siz 1999 depreminde de enkazdan çıkmış bir ailesiniz.
Evet.
Şimdi de Kerem'in bu ikinci yaşadığı travma oluyor. Ki 99 depreminde de çok mücadele ettiğinizi biz öğrenmiştik. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? O yıllardan sonra, geçen 24 sene sonra bir depremde daha oğlunuzla bir imtihan yaşandı. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Vallahi şimdi 99 depreminde Kerem 3 aylıktı.
Onun bir büyüğü
3 yaşındayım.
3 yaşındaydı. En büyük abisi 6 yaşındaydı. Biz onları çıkardıktan sonra buraya köye geldik. Gelişimiz o oldu. Bir daha geriye dönmedik.
Yani depremden beri gene Karaabdülbaki köyündesiniz.
Evet, evet buradayız.
Evet, ben son olarak duygularınızı alacağım. Sonra Emine teyze de buraya zahmet ederlerse onunla da bir iki soru sormak isteriz tabii ki. Neler söyleyeceksiniz son olarak? Yani en azından Kerem'i sağ salim burada görmeniz, o an hani ilk gördüğünüz anda Kerem'i neler düşündünüz?
Vallahi <laughs> Kerem'i görünce kendimi kaybettim. Yani çok iyi değildik.
Allah hepimize bağışladı.
Amin amin cümlemize.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Fahri abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Emine Hanım çok da konuşacak durumda değilmiş. Teşekkür ediyoruz. Abiyi alacağız yanımıza. Sevgili Kerem'in abisi Eren. Evet, itfaiyeci bir kardeşiniz var. Ona ulaşmış Kerem. Ve siz en azından hani derler ya, yüreğinize o an su serpildi. Ve o devam eden süreçte de tabii ki panik anları da yaşandı ama bir de sizden dinleyelim sevgili Eren. Neler yaşadınız, nasıl geçti o süreç?
O süreçte sabah babam 5.30 civarıydı, beni kaldırdı. Biraz gözleri dolmuştu. Hayırdır dedim. Maraş'ta dedi deprem olmuş dedi. Ama dedi hani kardeşine ulaştık, kardeşine Emre'ye ulaşmış dedi. İyi olduğunu söylemiş dedi. O an hani yüreğimize ister istemez su serpildi. Ondan sonra biraz tabii haberlerden falan takip ettik. Hala endişemiz devam ediyordu. Ben çünkü hiç konuşmadım kendisiyle. Daha sonra akşam üzeri iletişim kurabildik Kerem'le. Ondan sonra biraz daha rahatladık. Daha sonra zaten üzüntüler gitmiyor. Orada vatandaşlarımız, haberler geliyor.
Haberler geliyor.
Zor durumdalar. Bu şekilde.
Siz de 99 depreminde 3 yaşındaydınız. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz o anları ama yaşayan birisi olarak gerçekten neler olup bittiğine dair ufak bir empati de yapabilirsiniz değil mi?
Tabii yani o zamanlarda yani hayal olarak hatırlıyorum. Babamın kucağında gittik. Anıt Park'ta yattık. Daha sonra köye geldik, çadırda kaldık. Hani şu an bizim zamanımızda 99 depreminde yazdı. Sokakta kalabiliyorduk. Şimdi oradaki vatandaşlarla empati yani kuramıyorum.
Tabii. Tabii.
Çok zor durumdalar.
Tarifi yok, doğru söylüyorsun.
Tarifi yok yani duyguların. Bilmiyorum.
Biz sevgili Yıldırım ailesine, başta Kerem olmak üzere Emine Hanım'a, Fahri Bey'e ve Eren kardeşimize çok teşekkür ederiz. Nokta Medya olarak bizleri ağırladığı için en azından sağ salim bir şekilde Kerem'in düşüncelerini burada size aktarmanın vermiş olduğu moralle kapatıyoruz. Ne kadar moral diyebiliriz tabii ki bu tartışılır ama bir kez daha Yıldırım ailesine de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve ulusumuzun başı sağ olsun diyoruz.